Herkese merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle. İlk defa izliyorsanız ben Kazım Şanlı. Bu kanalda eğitici, öğretici, teknolojik içerikli paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bu paylaşımları profesyonel iş hayatıma, tecrübelerime ve yaptığım araştırmalara dayanarak dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. İyi seyirler dilerim.
Bu videoda Android telefon görüntüsünü bilgisayar ekranına kolayca nasıl yansıtabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle işletim sisteminiz Windows on yüklü bir işletim sisteminiz olması gerekiyor. Ee, bilgisayarınızı açıyorsunuz. Bilgisayarınızı açtıktan sonra e, sağ alt köşede e, mesajlar bölümüne tıklıyorsunuz. Mesajlar bölümüne tıkladığınızda burada bağlan e, kısmı var. Bağlan kısmına tıkladığınız zaman bağlanabileceğiniz cihazlar varsa burada görünür. Bu bilgisayarda göster kısmını tıklayıp e, menünün açılmasını sağlıyorsunuz. E, bu, bu kısımda da seçmeniz gereken bazı e, noktalar var. Bu noktalar da her yerde kullanılabilir e, ifadesinin seçili olması gerekiyor burada. E, daha sonra da bu alt kısımdaki uyarıda da e, her bağlantı istendiğinde seçeneğini seçerseniz e, izin iste kısmı, yani bu bilgisayarı yönetmek için izin iste kısmı burası. E, eşleşme için pin iste kısmını kapalı tutarsanız her defasında pin istemez. Bu bilgisayar yalnızca bir güç kaynağına takılı olduğunda projeksiyon için bulunabilir kısmı da açık olabilir. Bu alt kısımda da e, bilgisayar adını görüyorsunuz. Daha sonra buradaki ayarları yaptıktan sonra telefonla e, geçiyorsunuz. Telefonda e, açmanız gereken Wi-Fi kısımları var, e, ayarları var. E, burada da onu göstermeye çalışacağım. E, benim telefonum H T C. H T C kullanıcıları için H T C Connect özelliği var. E, bu kısma geliyorlar. Bu kısmı açıyorlar. Bu kısmı açtıktan sonra burada e, yansıtabileceği cihazlar geliyor karşısına. E, bizim bilgisayar ismimizi burada gördüğümüzde seçiyoruz ve otomatik olarak bağlanma e, opsiyonu başlıyor. Telefondan bu özelliği açtığınız zaman e, bilgisayar ekranında zaten e, şu ifadeyi göreceksiniz. Bağlan, yani telefon isminiz ve bağlan kısmı gelecek. İzin vermenizi isteyecek sistem. Evet dediğinizde e, telefonla bilgisayar senkronize bir şekilde bağlanmaya çalışacak ve on on beş saniye içerisinde e, telefon ekranı otomatik olarak e, bilgisayar ekranına yansımış olacak. Onu orada göreceksiniz. Bazen bu yani e, biraz süre uzun sürebiliyor. Evet, kablosuz olarak bağlanmamız için hazır diye uyarı geldi. Tekrar e, seçmemiz gerekecek. Şu an hazır geldi. Telefondan bağlan kısmını tekrar seçtiğinizde buraya e, görüntüyü aktarması gerekecek sistemin. Şu anda gelmeye çalışıyor. Evet. Şu an e, telefon ekranımız bilgisayar ekranına eşleşti ve e, bilgisayar ekranında telefon ekranını görüyorsunuz. Android telefon ekranınızı görüyorsunuz. Burada telefonda yaptığınız bütün e, hareketleri, değişiklikleri bilgisayar ekranından da izleyebilirsiniz. Şimdi ben burada en iyi takipçilerimden biri olan e, yeğenim Berk için küçük bir oyun oynayacağım. Amca e, oyun videosu da çekelim demişti bana. Onun için e, bu ekranı yansıttık. Büyük ekranda da görelim aynı zamanda. Küçük bir oyun oynayalım e, yeğenim için. Şimdi kafa topu e, oyununu açtım. Yüklenmeye çalışıyor. Online'da oynanabiliyor bu oyun, biliyorsunuz. E, ama bağlantınız zayıfsa offline olarak devam edebiliyorsunuz. Şimdi bağlandıktan sonra, yani bağlanabilirse online, bağlanamazsa offline olarak oynayacağız. E, muhtemelen bağlanamayacak. Evet. Oyunu çevrim içi modda açmamızı uyarısını söyledi. Offline olarak seçiyorum. Ee, buradan süper yıldız e, kısmını seçiyorum. Ve on beşinci adıma gelmişiz. İki gol farkla kazanmam gerekiyor bu oyunda. Şimdi biraz oynayalım bakalım. Kazanabilecek miyiz? Ee, daha önce bu oyunu oynuyordum ara ara. Tabii oynamayınca <laughs> el alışkanlığı olmuyor. Yani yenilebiliriz <laughs> muhtemelen. Ee, rakip iki sıfır öne geçti şu an. Bakalım ne yapabileceğiz. üç sıfır oldu. Benim iki farklı kazanmam gerekiyordu bunu. Oh, dört sıfır oldu. Çok hızlı oynuyor. İyi oynuyor ha. Bir tane gol attık bari. <laughs> Aa, kendi kaleme de attım. Evet. Oo, altı oldu fark. Rakip on beş hızlı çıktı.
<laughs> Fark yedi oldu. kırk beş saniyemiz var. Bu gidişle acayip fark yiyeceğiz görünüyor. Oo, fark dokuz oldu. otuz üç saniyemiz var. Bir gol bari atsak da <laughs> bir gol bari daha atabilsek iyi olurdu. on bir oldu. yirmi üç saniyemiz var. on bir bir. Güzel bir fark. Ah, bir de dondurdu bizi şimdi. Vallahi çok iyi oynuyor. Oo, on üç bir oldu. on dört bir. Oo. Yarasın. Vallahi bunu süre o güzel gol attım ama. Bak bu kafa golü güzeldi. on dört iki oldu. Evet, bitti. Yani bunu böyle yenemeyeceksek paramızla alırız maçı. <laughs> bin altını verdim ve diğer bir sonraki oyuna geçtim. Bir sonraki seviyeye geçtim. Buradan özellik seçiyorsunuz. Biliyorsunuz üç tane özellik seçebiliyorsunuz bu oyunda. Özel şutu seçiyorum. Devam tuşuna basacağım. dört süper güç seçemiyorsunuz zaten. Bir de bununla oynayalım bakalım. O altıncı seviye. Bu adam görünmez oldu direkt. O direkt başlar başlamaz bir gol attı zaten bize. O iki oldu. doksan saniye içerisinde bayağı bir fark yiyeceğiz galiba bu maçta da. Yeğenim sen bunları yiyen benim için. <laughs> Olur mu? <laughs> Oo, dört sıfır. Bunda gol de atamayacağız galiba. Kendi kalemize de atıyoruz. Vallahi elimiz ayağımız karıştı. Benim yukarı zıplama tuşum da aktif değil zaten bu kısımda nedense. O büyüttük ama bakalım bir gol atabilecek miyiz? Ee, beş sıfır şu an. Adam sürekli görünmez. Bir tane daha attı. altı oldu. Evet. Elimizden geleni yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bir gol. Hadi. Hayır. Güzel bir oyun tasarlamışlar gerçekten. Bu çok keyifli bir oyun. Yani online'da oynanabiliyor bu oyun. Yani çok fazla kullanıcısı var gerçekten. Bir ara bu çok iyi bir e, çıkış yakalamıştı bu oyun. Hala oynayan vardır. Yani ben de ara ara oynuyorum. Yani işten dolayı çok fazla zaman bulamıyoruz ama e, boş kaldığımızda böyle ara ara oynamaya çalışıyorum ben de.
Kendi kalemize de attık. on bir sıfır oldu fark. on altı saniye kaldı. Bir tane gol bari atabilsek ama atamayacağız galiba bu gidişle. Bu rakip daha hızlı çıktı. Gerçekten daha güçlü bir rakipmiş bu. Evet, üç saniyemiz kaldı. on üç. on üçe sıfır yenildik. Vallahi rezil olduk. Neyse. Devam demeyelim artık. Çıkalım bu oyundan. Evet, bu oyunu kapatalım. Şimdi bu ekranı yansıttığımız ekranı e, ekrandan çıkmak için, normal bilgisayar ekranına dönmek için telefondan e, geliyorsunuz. Bu kısımdan Wi-Fi, yani Connect kısmını kapatıyorsunuz. Connect kısmını kapattıktan sonra Wi-Fi de açılıyor zaten. E, Wi-Fi'yi kapattıktan sonra direkt e, buradan kapanıp bilgisayar ekranı normale dönüyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, Android ekranınızı bu şekilde bilgisayar ekranınıza kablosuz olarak yansıtıp kullanabilirsiniz ihtiyaç duyduğunuzda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka eğitici, öğretici, teknoloji içerikli videoda görüşmek üzere. İyi kalın.